Tam dokuz buçuk dakikadır bir oyun beklendi. Kartal abi, Kartal abi gel seninle oyun oynayalım. Sen Gold'sun, seni plata çıkaralım dediler. Coldboy, Serdar Up, Viper ve Shadow. Bunların hepsi abonelerim. Tamam dedim. Ulan bana gittiler Lulu aldırdılar. Yani support aldırdılar. Akali alamadım. Hadi dedim bunlara yapayım. Bunlara support yapayım da yapmaz olaydım. Bu D V D'yi izleyin ve ilk kanı verdi Zed. Allah belanı versin senin. Olaf. Bunda bitmeyecekti ki iki sıfır. Olaf da geberdi. Ya! Sinirlerim yavaş yavaş sinirlenme katsayım arttı ve Darius öldü. üç sıfır. Hemen hemen sur ver dedim. Sur ver abi, oynamıyorum.
Tamam, ben bir şey yapmadım. Versene. Oğlum versene. Versene.
Tamam al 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 al.
Versene. Tamam tamam tamam.
Tamam Adem abi al al.
Tabii ki de böyle yapmadım. Suru verenin o elini sikim dedim. Sonuna kadar oynuyoruz. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Ama Darius hadi be gülüm. Katerina acımaz ki bize. Bu nasıl bir takım, insan S S verir. Amınıza koyayım böyle takımın. Geldiğini söylesenize Katarina'nın. Ulan gittik şurada iki kill verdik. Böyle takımın. Ah ulan ah. Zeta bak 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 kule altına giriyor, bak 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 bak. Ya gittik Katarina'yı iyice azdırdı ya. Aa! Sakin olmalıyım. Bari şu ejderi vermeyelim. Lütfen. Lulu arkada. Dedim ki yapma. Kurban olayım. <laughs> Katarina acımıyor ki bize. Katarina acımıyor. Şu takıma bak. Çöp. Takım dağıldı ya. Zed. Şurada Katarina'yı nasıl alamadınız ikiye bir? Kurban olayım yapmayın. Ah be. <laughs> Katarina şovunu yapmaya devam ediyor. Dakika beş. Katarina yedi kili var. yedi mi lan? yedi kili var. Ve bunda doymuyor ki bu. Ya. Şu gank'e bakar mısın ya? Ya Katarina şu üçte üç burada da yaptı. ikide iki, üçte üçler uçuşuyor. Katarina azıyor. Suru verenin o elini sikeyim. Oynuyoruz. Sonuna kadar oynayacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ben varım burada. Herkes var. Yenilmeyeceğiz. Bunlara vermeyeceğiz suru. <laughs> Tabii ki de boşuna. Takıma gaz veriyorum. Ben de çevrilmeyeceğini biliyorum. Ama takımı ayakta tutuyorum. Bir fikir değişikliğine gitmek gerekiyor. Bence bu takımla hiçbir bok olmayacağını ben de biliyorum. Gankler havada uçuşuyor. Kill sayıları veriliyor. Üçler, dörtler. Artık ne yapabiliriz ki? Şuraya bak, şu dağınıklığa bakar mısın? Ama yapmayacağız. Sonuna kadar oynayacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bunlara vermek yok. Katarina üçte üç yaptı. Pain direkt gibi üçte üç yapıyor bu kız. Lan kaç kili var lan bunun?
Tam on üç kili var ve takım skoru on yedi. Bir dakika ya, bu mal ne yapıyor burada? Katarina'ya gidip kesiyor mu? Tüh, Allah belanı versin senin orada ya. Anca Turtle'a böyle bağırıp çağırırsın. Tüh, Allah elini sikeyim senin ya. Yok, bu böyle olmaz. Draven'la alacak iş değil. Fikir değişikliğine gittim. Dedim ki Darius'un arkasında durayım. Bu koca yürek, koca adam belki bir şeyler yapar. Sonuçta bu bir Noxus'ların savaşı olsun değil mi? Katarina varsa bizde de Darius var. Acıma, ultiyi bastım Darius'a. Fikir değişikliğine gittim ve Darius ilk killini aldı. Darius kafayı bindi. Darius biraz bir şekilde değiştirebiliriz belki bir şeyi. Belki oyun gidecek ama belki zorlayarak kazanabiliriz. Hadi lütfen Darius, Darius acımak yok. Gir kul altına. Olaf da girdi oraya içine. Acımayın şunlara. Peyniri beni aldı. Allah belanı versin. Katarina'dan bıktım ya. Ah. Aa, Katarina gebermiyor ki. Baba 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 baba. Ya ama çevireceğimizi düşünüyorum. Hala bir umut var. Artık stratejimizi değiştirdim. Lulu artık Draven'a destek vermiyor. Lulu artık Darius'a destek veriyor. Dedim böyle olmaz. Takımı topla, kendine getir. Orada da konuşuyorum, gaz veriyorum. Ama yine Katarina ölüyor ki. Boşuna gazlar. Yenileceğimizin farkındayım. Ama bir şekilde ulan beni de çıkardı aradan. Orospu. Ah, böyle takımın amına koy. <laughs> Kartal abi, Kartal abi, gel seni plata çıkaralım. Adam ulan şov yapıyor lan bize. Utanmazlar herif. Ben Akali alsaydım böyle mi olurdu Katarina? Lan. Aa, baba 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 baba. Aa, ulan burada gitmiş kule altında. Anca kule altında seyrediyor. Anca çimlerin içinde seyrediyor ya. Geber amına koyayım ya. Katarina'nın bu şovuna bak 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 utanmadan bir de hava atıyor ya. Artık şuna bir son verin beyler. Acımın! Basatma Darius. Her şey sende var oğlum. Hadi be oğlum, ultiyi sana bastım, kurban olayım, yap. ikide ikini yap. üçte üçte çıkar oradan. dörtte dörtte çıkar oradan be kuzum. Bravo be sana. Bir umut daha. Umut her şeydir. Umut her şey ayakta tutar. Ejderhayı da alalım. Biraz daha döndürelim. Ama umudum hiç yok. Böyle takımın amına koyayım ama bir şekilde de ayakta tutmak zorundayım takımı. <laughs> Bu takıma sup yapıyorum. Ejderhayı aldık da biraz umutlandım. Sanki bir şeyler olur. Ama oyun kaybedileceğini çok açık çünkü Katarina'nın on dokuz kili var. Dakika kaç lan? on. Bunu amına koyayım. Dakika. Yani bir dakika ortalamayla bir buçuk kill mi alıyor? Allah Darius kaç sana ihtiyacımız var bir gülüm. Bu takımdan hiçbir şey olmaz. Çek burun. Olaf'ın o nasıl bir şey? Onunu oha amına koyayım. Yine üçte üç çekti. Zed kaçıyor. <laughs> Zed kaçıyor arkasına bakmadan. Acımak yok ki. Da, da, ya Bu Katarina ne yapacağız abi? Kaç kili var lan bunun? yirmi iki kili var. yirmi altı takım skoru. yirmi iki kili. Kill. yirmi altının yirmi ikisini bu <laughs> almış ve takım. <laughs> Hala acımıyor bize. Kill üstüne kill. Kule üstüne kule. Hiç umudum yok. Gold'dan sonra gümüş var galiba. Gümüşe düşeceğim. Şovlara bak, şu havalara bak, şu artistliğe bak. Lulu geliyor, yetişin. Kaçın oradan. Tabii ki hiçbir şey yapamam. <laughs> Ne yapabilirim ki? Hadi o Darius. Ultiyi sana basayım, kurban olayım, çek bir şeyler yap. Hadi kurban olayım. Evet devam edin. Vurun be oğlum. Vurun, durmayın. Durmayın, acımayın bunlara. Acımayın. Katarina'yı çıkar. Katarina'yı çıkar. Katarina'yı çıkar. Azdı. Son yattı. O Katarina benim. Çık oradan. Onu ben öldüreceğim. Çık oradan. Gel lan buraya. Aaaa! Geber. Bravo çocuklar. Bravo be. Tüm sözlerimi geri alıyorum. Harika bir takımsınız. Böyle takımın götünü öpeyim. Bravo be. Alın şu baronu. Acımayın. Bizim olmalı o baron. Madem onların Katarina'sı var, beşli geziyoruz. Bırakmıyoruz maçı. Maç bizim olmalı. Plat olacağım. Haydi çocuklar, size güveniyorum. <laughs> Güle güle. Ne oldu amın kızı? Ne oldu, sinirlendin mi? Ha? Geber amına kodum. Lan Lulu. Aa, Serap beni aldı. Aa, Katerina o saçma ultileri. Aa, aa takım maç gidiyor. Aa, çıkarttı Draven. Aferin be çocuğum. Aferin acıma Katerina. Aa, Darius gitti. Aa. <laughs> Haydi size güveniyorum. Ne varsa sizde var. Lan bırakma şu jet ölmesin. Kurban olayım. Aferin be oğlum. Acımayın. Bitirin bunları. Bravo size be. Takımca Zhonya alın beyler. Takımca Zhonya alın ki ben de geldim Zhonya almaya. Zhonya almalıyım. Zhonya almalıyım. Ama <laughs> ne yapacağım, Zhonya alamıyorum ki. Ama tüm takıma da Zhonya aldıramadım. Ben kendime de alamaya heyecanlandım. Boş ver deyip başladım, siktir et dedim. Gerçekten alamadım burada Zhonya. <laughs> Değiştiremedim ki. Ay ejder gidiyor. Hadi Olaf. Olaf. Ultiyi sana basayım, kurban olayım. Bak Darius'a basmayacağım bu sefer. Hadi Olaf. Yap bu ejderhayı al. Bu çok önemli bir ejder. Kurban olayım, boş ver. Sen ejderhaya odaklan. Serap'ı aldın, boş ver. Oo, ejderhayı aldık. Ejderhayı aldık. Acımayın, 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 acımayın. Katarina'yı acımayın, acımayın. Aferin bir çocuğum Olaf. Tristana'yı arayadan çıkardın. Darius Malphite'ı çıkardı. Çık Zed. Zed Katarina'yı öldürdü. Ay. Orospu çocukları. Amınıza koduklarımın. Geberin lan. Acıma. Acıma şunu. Al oğlumun. Oh, tepesine bin şişkonun. Ah. Nasıl bir geri dönüş bir maç bu. Aman aman aman. Bu takıma kötü sözler ettim. Aman aman aman. Kule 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 kuleler alınsın. Geleceğim. Baron almaya geleceğim ama şu kuleyi alayım. Aman boşver. Le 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 geliyorum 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 geliyorum. Baron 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 baron.
Bravo çocuklar. Katarina kaç kili var lan? yirmi üç kili var. Ama her şey bir oyuncu değil ki. Bu bir takım oyunu. Bunu size göstereceğiz çocuklar. Bu bir takım oyunu olduğunu size göstereceğiz. Yani siz Katarina'za güveniyorsanız biz de bir, bir beşli çeteyiz. Hiçbir şey yapamazsam Darius var. Darius arkada. Darius'un kıçına güvendim ve heyecanlandım. İnanılmaz bir şekilde <laughs> gittim ulti bastım. <laughs> Adama ulti bastım. Ulan Lulu sakar seni. Ya gitti elim bastım ya. Gittim ulti bastım. Neyse. Odaklanıyoruz, her şey bitmedi. Bu maç bitmeyecek. Bu maç bizim küçük bir hata oyunu vermemize neden olur çocuklar. Baron gücü var ama güvenmeyin. Bu takım çok pislik bir takım. Ne yapıyorsunuz burada? Z! Z! Zonya'na iki Zonya'm var. Takıma iki Zonya aldırmışım. Lütfen. Küçük bir hata her şeyi mahvedebilir. Haydi Darius. Pis pis pusurda. Sana gelip ulti basacağım oğlum. Boş ver Zonya'yı. Hadi Darius, sen ulti bastın. Bitirin şu maçı çocuklar. Sana Albayt. Hadi ay. Onu geber orospu çocuğum Kaya. Katarina orada bekliyor, anca beklesin bizi. Bravo be. Bu maç dönecek. Bu maç bizim olacak. Hadi lütfen lütfen lütfen. Küçük bir hata her şeyi mahvedebilir ama şu lütfen. Katarina'ya hiç güvenmiyorum. Beşli beş de yapabilir. Azgın orospu. Lütfen hata istemiyorum. Kuleyi alın. Hadi Olaf. Aa, öldüm. Aa, Katarina. Katarina öldürün. Katarina suya bastı. Aşağıda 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 geliyor geliyor size geliyor. Lan kaçın. Lan ikide iki yaptı. Ana üçte üç yaptı. Ay. Aa, Zoni. Darius. Noxuslu. Noxuslu. Karısını sik. Neyse on sekizdi değil mi? <laughs> Ay.
Noxus'ların savaşı.
Bravo be sana Darius. Cıvıtmayın çocuklar. Cıvıtmayın. Lütfen bitirin şu maçı, kurban olayım. Elinizi öperim lütfen şu maçı bitirin. Lan! Lan kule set. Kaç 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 kaç. Sen ölürsen her şey biter. Sen ölürsen maç gider be Darius. Sen ölürsen. Ana bacısı veririm sana. Oha amına, mahalleye kadar takip et. Neyse kadim. Kadim. Yapacağım hiçbir şey yok ki. Aa, gidip gidip korkuyorum. Gidip bari gidip Darius'un kıçına sığınayım. Darius. Ben arkandayım bebeğim. Korkma. Güçlüyüz, beraber güçlüyüz. Küçük bir hata her şeyi bitirebilir. Her şeyi bitirebilir. Geri basın abi. Takımcı barışın. Ölümsüzlükler alın. Son yıl alınsın. Katarina bizi biçebilir. Haydi. Son kez ultiyi basacağım Darius'a. Ama o zevki... Aha, sürüden ayrılmış bir koyun. <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Aha kaçtı. Beyler, beyler. Beyler kurban olayım. Ejderha, ejderha, ejderhayı çaldırırsa biter, maçı biter. Hiçbir şey yapamayız. Zoe attı, Katarina geliyor, ulti geliyor. Ultiyi bastım Darius'a. Gragas top attı, bize fıçı attı. Karıyor. Aha ejderha aldı. Olaf. Harikasın çocuğum. Bu ikinci ejderha çalışın. Harikasın Darius tepelerimin. Z, Malphite'ı çıkarman. Seni koca adam. Bravo be. Lan konuşamıyorum amına koyayım. Bitirin şu maçı. Acaba katliam olsun. Katliam! Yes be! Yes! Bravo be size. Bravo be. Bu nasıl bir maçtı böyle? Ellerinizi öpeyim. Götünüzü öpeyim sizin. Nereniz olursa orayı öpeyim. Bir maç kolay maç değildi. Tam dokuz buçuk dakikadır bu maçı bekledik ve bu maçı şovlar yapılsın. Ulti alsın o Darius. Bravo be. Harikasınız. Noxus'ların savaşı müthiş bir maçtı. Müthiş bir maçtı bu. İmkanı yoktu dönüşün ama ben sizi ayakta tuttum. Çünkü ben varım. <laughs> Darius'un on dörtü, Katarina'nın yirmi altı. Demek ki bu bir takım oyunuymuş. Tek oyuncuya bağlı değil. İstersen kırk kilin olsun Katarina. Senin kata- kaşarı yine yaparız kaşar. Lan bu gazla bir daha girdik. Ama girmez olaydım. Gittim yine rakip aynı rakip. Aynı oyuncular. Bu sefer yine yaptık, bu sefer yenildik. Böyle takımın, bana gelen takımın amına koyayım. <laughs> Yine Katarina. Yine bu sefer Yasuo almışlar karşıya, bak bak. Aynı takım ya. Ulan Riot. Yine getirdin bizi bunları karşılaştırdın. Neden böyle yapıyorsun? Neyse. Ben ne anladım bu işten? Bir kez kazandım, bir kez kaybettim. Yine gold. E.